Transfer T V Plus kanalından hepinize sevgi ve selamlar sevgili Fenerbahçeliler. Evet, YouTube, YouTube'un tek ve ilk transfer kanalı Transfer T V Plus, en çok izlenen, en çok abone sayısına ulaşan Transfer T V Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Evet, Fenerbahçe'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Malatyaspor beraberliğiyle Fenerbahçe'de moraller bozuldu ama Fenerbahçe yeni sezon için hoca arayışlarını sürdürüyor. Her ne kadar Emre Belözoğlu ile devam edilecek şeklinde bir görüş ortaya atılsa da ben bunun doğru olduğunu ve inandırıcı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Emre Belözoğlu'nun e, Malatyaspor'un attığı goldeki o gole beşe iki yakalanan pozisyonda beş Fenerbahçeli Fofana e, seksen dört metre topu sürüyor. Mustafa Eski Hallaç e, doksan dört metre topu sürüyor ve böyle bir gol, gol yiyor Fenerbahçe ve Fenerbahçe'nin e, teknik sorumlusu e, Emre Belözoğlu basit bir gol yedik diyor. Basit bir gol değil, facia bir gol yedi Fenerbahçe. Amatörce bir gol yedi Fenerbahçe. Fenerbahçe tarihinde işte Göztepe'den de böyle bir gol yediler. Kandeyaş'tan böyle bir gol yediler. Yani Fenerbahçe bu sezon üç kez böyle gol yedi ama bu gol en facia goldü, en dramatik goldü ve bir teknik direktör çıkıp böyle bir golle ilgili olarak basit bir gol yedik diyor ya. Nasıl bir basit gol? Karambolden bir gol yersin mesela, şanssız bir gol olur. Direkten döner, kalecinin sırtına çarpar girer. Bu basit bir gol olabilir, şanssız bir gol olabilir. Ama bir teknik direktör, mesleğine yeni başlamış bir teknik direktör bunu basit bir golle geçiştiriyorsa futbolcularını koruyor. Kendi öz eleştiri yapmıyor demektir. Ya da golü bir daha izlememiş demektir. Ben defalarca izledim. Ben şampiyonluğu oynayan bir takımın böyle bir gol yemesini kabullenemiyorum. Bir defa o beş futbolcuda ruhun olmadığını, hırsın olmadığını, e, tükenmişlik sendromu yaşandığını görüyorum o koşu sırasında. Çünkü beş futbolcu birden neye, ne, neye koştuğunu bilmiyorlar. Ne Fofana'ya baskı var, rahatsız etme var, ne de Mustafa Eski Hallaç'ı rahatsız etme var. Evet, e, Fofana pasına kadar doksan dört metreyi on iki nokta seksen üç saniyede koşmuş. Fenerbahçeli oyuncular adeta eskort, eskortluk yaptılar ve yetişemediler. Burada kimlerin kusuru var? İrfan Can'ın kusuru var. Gökhan Gönül'ün kusuru var. Yani baktığında Luis Gustavo'nun var, Osayi Samuel'in var, Varoğlu var, Luis Gustavo. Hepsi yani bu kadar mı olur ya? Bir futbolcu ya orada bu kontrayı yiyorsan anında Fofana'yı yere indirip sarı kart göreceksin. Akıllı oyuncuysan. Ya da yakalayacaksın, durduracaksın. Pozisyonunu bozacaksın. Bunu yapamıyorsun. Fenerbahçe'de oynuyorsun. Tonla para alıyorsun kardeşim. Ve Fenerbahçe'nin teknik sorumlusu da basit bir gol yedik diyor. Facia bir gol yediniz ya. Amatörce bir gol yediniz. Dramatik bir gol yediniz. Böyle geçiştirilir mi bu ya? Ya Fenerbahçe taraftarına yazık ya. yirmi beş milyon Fenerbahçe taraftarını milyon eurolar alıp kapı gibi sözleşmeler yapıp böyle üzme, üzmeye ne hakkınız var sizin?
Ya, ya çok güzel bir laf vardır. Ya bir yol bul, ya bir yol aç, ya da yoldan çekil. Ya budur ya. Yol bulamıyorsan, yol açamıyorsan yoldan çekileceksin. Ben bu işi yapamıyorum diyeceksin. Yapan biri gelsin diyecek. Bu futbolcu için de geçerlidir. Yönetim için de geçerlidir. Teknik heyet için de geçerlidir. Tek, bunları yapmayan, öz eleştiri yapmayan, hırsı olmayan, takım bütünlüğü olmayan, emek olmayan yerde başarı gelmez. Fenerbahçe bu ruhla, bu heyecansız futbolla nasıl şampiyon olacak Allah aşkına? Mümkün mü? Mümkün değil. Mümkün değil. Seneye Emre Belözoğlu'yla nasıl devam edebilir ya bu yönetim? Yani Fenerbahçe teknik direktör yetiştirme yeri değil. Nasıl ki e, yıllardır e, dört büyükler için ne diyoruz? Yarışmacı takımlar e, oyuncu hazırlamak için e, oyuncu almaz. Hazır oyuncu alır, yarışır. Takım haline getirir ama bunu. Şimdi e, bu neye benziyor biliyor musun? E, Fenerbahçe'ye şampiyonluk için kadro kurmak istiyorsun. P A F takımdan oyuncular dolduruyorsun. Onun gibi bir şey. Yani P A F takım oyuncusu eşittir P A F takım hocasına bile hakaret etmemek lazım. Çünkü P A F hocalık yapan, e, P A F takımdaki hoca hocalık yapıyor sonuçta. Emre Belözoğlu ayağının tozuyla Denizlispor maçından sonra Malatya maçı, Malatyaspor maçına çıktı. İkinci maçına çıktı kariyerinde. Emre Belözoğlu'nun ben futbolculuk hayatına hayrandım. Ceketimi iliklerim. İnsanlığına da hayranım. Geç tanıdım ama çok kaliteli bir insan olduğunu gördüm. Dört dörtlük bir insan. Ama teknik direktörlük başka bir şey. Bir Şenol Güneş, bir Mustafa Denizli, bir Fatih Terim olmak için kırk yılını vereceksin bu işe. O yüzden Fenerbahçe yönetimi yine hata yaptı. Yine hata yaptı. Sportif direktörü teknik direktör yaptı. Ya sen Erol Bulut'u gönderiyorsan, daha iyisini yerine getirme, getirme düşüncen yoksa ya da bulamamışsan Erol Bulut'u niye gönderiyorsun? Ya şimdi şu anlamı taşıyor arkadaşlar, sevgili Fenerbahçeliler. Emre Belözoğlu Erol Bulut'tan daha bir hoca, daha iyi bir teknik direktör diyebilir miyiz Allah aşkına? Nasıl diyeceğiz bunu? Tecrübe her şeydir bazen. Evet, zeka çok önemli futbolda ama tecrübe her şeydir. Erol Bulut teknik direktör alışkanlığı ya da o heyecanı yaşama, o stresi kaldırma açısından Emre Belözoğlu'ndan on kat daha tecrübelidir, öyle söyleyeyim. Ama Fenerbahçe'nin tecrübeli bir teknik direktörü var. Teknik direktöre ihtiyacı var. Evet, yeni gelen bir bilgiyi sizinle paylaşacağım. Evet, bugüne kadar Fenerbahçe'nin e, Erol Bulut gönderildikten sonra ortaya çıkan, ismi geçen teknik direktörü ilk Transfer T V Plus kanalından hep ben e, açıkladım. Yine açıklayacağım. İşte Löw'ü açıkladık, Sarri'yi açıkladık, Gallardo'yu açıkladık. Bir sürü isim açıkladık. Ama yeni gelen isim e, kendi de ifade ediyor. Bu isim kim biliyor musun? Fenerbahçe'nin görüşme yaptığı teknik adamlar arasında Bruno Lage ismi de e, geçiyor. E, İtalyanlar bunu dillendiriyorlar. Roma'nın Paulo Fonseca'nın yerine teknik direktör aradığını iddia eden İtalyanlar Lage, Lage ile bir görüşme yapıldığını yazdı. Portekizli teknik adamın Fenerbahçe ile bir süredir görüşme trafiği içinde bulunduğu Romalı yöneticilere iletiliyor. Yani Bruno Lage diyor ki Roma'dan Roma'nın Paulo Fonseca yerine teknik direktör arayışına geçip Bruno Lage'ye teklif yaptığı sırada Portekizli teknik direktör diyor ki Romalı yöneticilere, ben diyor bir süredir diyor Fenerbahçeli yöneticilerle görüşme trafiği halindeyim. Yani Fenerbahçe ile ben görüşüyorum. O yüzden Fenerbahçe ile görüşmelerimde nihai sonuca eremedim şu anda. E, net bir durum yok ama görüşmeler sürüyor. Sezon sonunu bekliyorum. O yüzden size de bu konuda Romalı yöneticilere olumlu ya da olumsuz bir cevap vermemiş. Bunu söyleyelim. Evet. E, Fenerbahçe'den dediğim gibi böyle bir gelişme var. Bir, bir gelişme daha var. E, onu da biraz sonra ifade edeceğim ama dediğimiz gibi Fenerbahçe teknik direktör arayışları devam ediyor sevgili Fenerbahçeliler. Bunu unutmayın. Fenerbahçe'de teknik direktör arayışları devam ediyor. Sezon sonunda ben bu takımın bu takımın bu ruh haliyle bu futbolla şampiyon olacağına inanmıyorum. Ama şampiyon olsa bile ben Sayın Ali Koç'un Emre Belözoğlu ile yola devam edeceğini de düşünmüyorum. Çok donanımlı, kariyerli, kariyeri tartışılmayacak, C V'sinde kupalar, şampiyonluklar dolu bir teknik direktörle anlaşacağını adım gibi eminim ve bunu Sayın Ali Koç göreve devam ederse yapacak. Hep birlikte göreceğiz sevgili Fenerbahçeliler. Fenerbahçe'den önemli bir forvet transferini sizinle paylaşacağım ama ilerleyen e, videolarda. E, Transfer T V Plus kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Çektiğim videolara rekor sayıda like bekliyorum. Çevrenizdeki bütün Fenerbahçelileri kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Özellikle Almanya'daki gurbetçilerimiz e, Transfer T V kanalına yoğun ilgi gösteriyorlar. Azerbaycan'dan, Amerika'dan, dünyanın dört bir tarafından gurbetçi taraftarlar Transfer T V Plus kanalını izliyorlar. Bu videoları izliyorlar, like atıyorlar, sorular soruyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Türkiye'den kucak dolusu sevgiler iletiyorum gurbetçi taraftarlara. Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a, Galatasaray'a gönül veren gurbetçi taraftarlara Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgiler. Hepinize iyi hafta sonları, sağlıcakla kalın sevgili Fenerbahçeliler.